Sevgili dostlar ve takipçilerim, ben İlker Kapçak, Diyalog Mihter Gayrimenkul'den. Bugün Bursa Nilüfer Odunluk'ta Prestij Park evlerindeyiz. Gelin dairemizi beraber gezelim.
Bursa Nilüfer Odunluk'ta Prestij Park evlerinde doğa ile iç içe yaşamak istiyorsanız, sosyal donatı yönünden zengin. Uludağ manzaralı yirmi dört saat güvenlik, kadın erkek kapalı havuz, mescid, market, kuaför, kebap salonu, kafe, kapalı otopark, araç yıkama, süs havuzları, basket sahası, bol yeşil alan, yürüyüş alanları, nezih bir sitede yaşamak istiyorsanız tam size göre. Beni takip etmeyi, abone olmayı, videoyu kaydetmeyi lütfen unutmayın. Teşekkürler.